Evet arkadaşlar merhabalar. on beşinci sorumuzla başlayalım. Demir elementi atomu için e, aşağıdaki seçeneklere bakalım. Şimdi metal atomudur demiş. Zaten normalde demirin metal olduğunu biliyorsunuz ama biz yine de e, sizinle bunu açılım yaparak gösterelim. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S iki diyeceğiz değil mi? Sonra bakıyorum yirmi yaptı. üç D altı. Şimdi arkadaşlar D ile bittiği için B bloğundadır. B bloğundaki elementlerin tamamı da metaldir. Dolayısıyla demir de metal atomudur. P orbitalindeki toplam elektron sayısı on ikidir demiş. Bakalım altı tane burada var, altı tane de burada var. Toplam on iki elektron vardır. Bu da doğru. F artı iki iyonunun elektron dağılımı bu şekilde biter demiş. Şimdi arkadaşlar zaten en önemli öncül bu. Artı iki. Nereden? iki tane elektron verecek. Nereden verecek? En dış kabuktan. En dış kabukta dört S kare olduğu için buradan verecek ve elektron dizilimi bu şekilde olacak. O yüzden bu doğrudur. Cevabımız E seçeneği olacak. Evet, on altıncı soru bir periyodik sistem sorusu. Periyodik sistemde elektron dizilimlerini göstermiş. Burada arkadaşlar şunu bilmeniz lazım. Bu helyum olduğu için S kare ile biter. Burada da S, S ne ile bitecek? bir S kare, iki S kare, iki P altı ile bitecek değil mi? Şimdi S kare iki, üç, dört. Şimdi burası normalde ben bunu yazacak olsam bir S kare, iki S kare yazıyorum. Ama bu bir S kare dizilimi L'ye benzediği için L iki S kare yazabilirim. Doğru. Sonra Y'ye bakıyorum. Kaç? Burası dört ise beş, altı, yedi, sekiz. sekizde arkadaşlar nasıl yazıyorum? bir S kare, iki S kare, iki P, sekiz olduğu için dört yazıyorum. E bunun yerine L'yi yazıp S kare P dört ile yazabilirim. Bu da doğru değil mi? C'ye bakıyorum. C'de Z var. Bakın burası on, on bir, on bir olduğu için bunu nasıl yazarım? bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S bir diye yazarım. Şurası neresi? N, M, M, S, üç S bir olmalıydı ama bunu böyle yazmış. on sekize göre yazmış. O yüzden cevap C yanlış olacak. Şimdi gazlarla ilgili çok güzel bir soru var arkadaşlar karşımızda. Şöyle yapalım. Şekildeki sabit basınçlı kapta T sıcaklığında bir miktar helyum gazı vardır. Zaten konuda da işlediğimizde ne demiştik? Bir miktar diyorsa mol sabit, değil mi? N sabit arkadaşlar. E, T sıcaklığında sabit basınçlı, zaten pistonlu kapta biliyorsunuz ki basınç sabit. Bu kaba uygulanan bazı işlemler sonucunda kaptaki basınç değişimi bize verilmiş. Aşağı hangi seçenekte basınç değişimi yanlış verilmiştir diyor. Şimdi bakalım. Gaz alışverişi yok. Yani mol sayısında herhangi bir değişiklik yok. O zaman P çarpı V eşittir N R T diyorum arkadaşlar.
Mol değişmiyor, R değişmiyor, sıcaklıkla alakalı bir şey söylememiş. Pistona uygulanan işlem neymiş? Aşağı itmeymiş. Pistonu aşağı iterseniz, hani burası sabit kaldı ya, sıcaklık da değişmedi. Burası sabit. Pistonu aşağı itmeniz demek hacmin küçülmesi demek. Hacim küçülürse basınç ne yapar arkadaşlar? Artar. O yüzden bu ne olacak? Doğru olacak. Helyum gazı ilavesi. Helyum gazı ilavesi mol arttırır. Pistonu serbest bırakırsanız basınç ne olur arkadaşlar? Değişmez. Bunu şöyle yazabiliriz. P çarpı V eşittir N R T. Sıcaklık değişmiyor. R değişmiyor. Sizin burada helyum gazı eklemeniz mol arttırır. Mol arttı, arttığı için piston yukarıya doğru gider. Çünkü serbest piston, hacim artar. Serbest pistonlu kaplarda içeriye gaz eklemek ya da işte sıcaklığı değiştirmek bizim basıncımızı değiştirmeyecek. O yüzden cevap B seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, on sekizinci soruyla devam edelim. Bir e, iyonik bağlı bileşik varmış. Burada söylemiş zaten. bir litrelik çözeltisindeki iyonların mol sayıları değişimi verilmiş diyor bize. Hemen bakalım. Bunu biz ayrıştıracak olsak nasıl ayrıştırırız? X, B artı e, Y, pardon çok özür. Burası X, B tane X artı A, E, A tane Y eksi B olacak. Zaten formül X, A, Y, e, X, B, Y, A'ymış. Şimdi Y, B'yi kaç veriyor arkadaşlar bize? sıfır virgül altı veriyor. Bunu da sıfır virgül dört veriyor. O zaman burada bakın sıfır virgül ikinin katları var. Demek ki şu katsayı ikiymiş. iki de sıfır virgül dört ise sıfır virgül altı olması için bunun üç olması gerekiyor. B iki olacak. Yani X iki, Y de üç olacak arkadaşlar. Formülümüz bu şekildeymiş. Doğru. iki de sıfır virgül dört ise birde ne olur? sıfır virgül iki mol olur. E bize derişim sorduğu için derişim molarite eşittir N bölü V değil mi? Molümüz sıfır virgül iki, hacmimizi bir vermiş. sıfır virgül iki bölü birden sıfır virgül iki molar çıkıyor. Doğru. Çözelti elektrolittir. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki iyonik bağlı bileşiklerin çözeltileri mesela tuz gibi e, nedir? İyonik bağlı bileşiklerin çözeltileri elektriği iletir. Dolayısıyla üçüncü de doğrudur. Cevabımız Edirne olacak on sekizinci sorumuzda. Evet, gelelim on dokuzuncu sorumuza. Evet, on dokuzuncu sorumuz bir e, enerji sorusu. Kimyasal tepkimelerde enerji sorusu. Bakalım iki tane X ile Y tepkimeye, iki tane X Y ile Y iki tepkimeye girip X Y ikiyi oluşturmuş. Tepkime koordinatı, potansiyel enerji grafiği verilmiş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada reaksiyona girenler iki X Y artı Y iki. O zaman burası nedir? Girenlerdir. Burası ise arkadaşlar nedir? Ürünlerdir. Şimdi Delta H'ı hesaplarken ne yapıyorduk? H ürün eksi H giren yapıyorduk. Girenlerin enerjisi ve ürünler. Ürünlerinki ne kadar? yirmi. yirmi eksi elli, şey yetmişten sonuç ne çıkar? Eksi elli çıkar. Delta H'ımız neymiş arkadaşlar? Eksi elli, yani sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse tepkimemiz nedir? Egzotermiktir. Bu doğru. Girenlerin potansiyel enerjisi buraydı zaten yetmiş. Ürünlerin potansiyel enerjisi yirmi. Girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerden büyüktür ibaresi de doğru. Tepkimenin entalpisi eksi ellidir. Bu da doğru. Şimdi tepkimeyi ne yapmışız? Bakın tepkimeyi ters çevirmişiz. Yani normalde iki x y iki idi. Burada ne olmuş arkadaşlar? X y iki olmuş. Tepkimeyi ters çevirmişim. Ters çevirmekle kalmamışım. Bir de katsayısı burada iki idi. Burada bir. bir bölü iki ile çarpmışım. Delta H değerimiz normalde bizim eksi elli idi. Tepkimeyi ters çevirdiğimiz için entalpi artı elli olur. bir bölü iki ile çarptığımız için bunu da çarparız. Sonuç ne olur arkadaşlar? yirmi beş olur. Bu da doğru. bir mol X Y iki gazının oluşması için, şimdi arkadaşlar oluşum burada. Oluşması için yirmi beş kilojül ısı gerekir demiş. Bu yanlış olacak. Neden yanlış? Çünkü gençler bu nedir? Egzotermik bir tepkimedir. Yani elli kilojül ısı açığa çıkarmış bu iki molde. iki molde elli ise bir molde yirmi beş olacak. Ancak enerji gerekmeyecek. Enerji açığa çıkacak. Enerjinin gerekmesi için bu tepkimenin endotermik olması lazım. Ancak tepkime egzotermik olduğu için beşinci ne olacak? Yanlış. Evet, yirminci sorumuza devam edelim. Bir tepkimenin tepkime e, koordinatı potansiyel enerji grafiği ya, ya, verilmiş. Bize ne istiyor arkadaşlar? Buradaki şıklardan hangisi yanlıştır diyor. Derste de anlatıldığı gibi başlangıçla tepe arasındaki şu A uzaklığına E A ileri diyorum. B ile şu ta, e, ne bu? Tavanla taban arasındaki şu A uzaklığa E A geri diyorum. İkisinin arasındaki şu C farkına delta H diyorum. D'ye şurası zirveyi gördüğü yer aktifleşmiş kompleksin enerjisi diyorum. Şimdi arkadaşlar tepkimenin ileri aktivasyon enerjisi A, geri aktivasyon enerjisi B, aktifleşmiş kompleksin enerjisi D. Katalizör kullanılırsa, şimdi katalizör kullanılması demek E A ileri ve E A geriyi aynı oranda azaltması demek. Bu demek oluyor ki A ile B aynı oranda azalacak. Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar A ile B aynı oranda azaldığı için e, burada D demiş, aktifleşmiş kompleksin enerjisi katalizörden etkilenmez. Bu D değil de A olsaydı doğru olurdu ama şu haliyle yanlış. Zaten ürünlerin enerjisi girenlerin enerjisinden küçük olduğu için sonuç negatif çıkacak. Tepkime egzotermik çıkacak. O yüzden E şıkkı da doğru olur diyoruz arkadaşlar.
Evet, yirmi birinci sorumuzla devam edelim. yirmi birinci soru bir denge sorusu arkadaşlar. Delta H'ımız sıfırdan küçükse nedir? Egzotermik bir tepkimedir. X ile Y tepkimeye girmişler. iki X Y'yi oluşturmuşlar. Belirli sıcaklıkta dengedeyken yapılan bazı etkiler sonucunda madde derişimlerindeki değişim verilmiş. Şimdi arkadaşlar biz ortama X iki eklemişiz. Şimdi bizim bu dengeye yaptığımız direkt etki X iki eklemek. Siz X iki eklediğinizde artık bu denge tepkime değil, e, bu tepkime dengedeydi ya hani. Siz ne yaptınız? Bu dengeyi etkileyecek bir et, e, bozacak bir etki yaptınız. X ikiyi arttırdınız. Sizin yaptığınız bu etkiye karşı bu tepkime bir tepki gösterecek. Diyecek ki madem sen X ikiyi art-, arttırdın, ben bunu geri azaltırım. Nasıl? Buradaki Y ile tepkimeye girecek ve X Y oluşturacak. Yani tepkime bu yönlü kayar. Kayarsa Y iki azalır, bu artar, X Y artar, X de totalde artar. Neden? Çünkü ben X ekledim ya. E bu tarafa birazı kaydı ama şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Benim eklediğim kadar kaymaz. Eklediğimden daha fazla kaymaz. Eklediğimin bir kısmı kayar bu tarafa. O yüzden direkt arttırdığım için doğru. Sonra azalmış bakın ama eski seviyesine gelmemiş. Bunun için doğru. Y dolaylı, bak Y direkt azalmamış. Dolaylı azalmış. Niye? Ben Y iki çekseydim direkt azalırdı. Y iki neden azalıyor? X'e bağlı olarak azalıyor. X'ten dolayı azalıyor. O yüzden arkadaşlar ben Y ikinin miktarını direkt azaltamam. Dolaylı azalmış. Bu da doğru. X Y'ye bakın. X Y normalde ne oldu? Arttı. Bakın bunu da direkt arttırmıyorum değil mi? X Y'yi de direkt arttırmıyorum. Niye? Çünkü ben X Y eklemedim ki. X Y'deki artış X'ten kaynaklı bir artış. Dolayısıyla dolaylı olarak artacak. Bu da doğru olur arkadaşlar. Birincisi doğru. Bir olmayan elenmiş oldu. İkiye bakalım. Ne diyor? Ortama X Y eklenirse. Arkadaşlar yaptığımız etkiler. Mesela X eklemek direkt. X Y ekledim direkt. Evet, X Y'yi ekledin, ortamda arttırdın. Denge bu tarafa kayar. Kaydığı için X Y azalır ama eski seviyesine gelmez. Doğru. Bu tarafı kaydığı için hem Y'nin miktarı hem de X'in miktarı artacak. Dolaylı artacak. X için doğru ama Y için de böyle artan bir grafik olmalıydı. O yüzden Y bu durumu bozduğu için ikinci grafik doğru değil arkadaşlar. Üçüncüye bakıyorum, sıcaklık artırılırsa. Evet gençler, Bu tepkime egzotermik bir tepkime. Evet. Siz burada ne yapıyorsun? Sıcaklığı arttırıyorsun. Sıcaklığı artırdın. Denge girenlere kayar. X, Y azalır. Y artar. X artar. E peki direkt artan var mı? Hayır, yok. Direkt artan yok arkadaşlar. Hepsi sıcaklığın etkisiyle dolaylı olarak artar ya da azalır. Y iki azalmış, dolaylı doğru. Y iki artar doğru. X doğru. Cevabımız bir ve üç olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi ikinci soruya bakalım. Oda sıcaklığında on üzeri eksi iki molar H X çözeltisinin pH'i beşmiş. Evet sevgili öğrenciler, biliyoruz ki H X zayıf bir asittir. İyonlaşırken H artı artı X eksi diye iyonlaşacak. pH değerinin beş olması H artı iyon derişiminin on üzeri eksi beş olduğunu, e, gerçeğini değiştirmiyor. O zaman bu on üzeri eksi beş ise bu da on üzeri eksi beş. Bu ne kadar arkadaşlar? on üzeri eksi iki idi. İhmal ettik burayı. O zaman K A değeri ürünlerin derişimleri çarpımı on üzeri eksi on bölü girenler on üzeri eksi iki, buradan on üzeri eksi sekiz çıkar. Birinci öncül doğru. Çözelti baziktir demiş. Burada çözeltinin pH'i yedi, beş ise arkadaşlar yediden küçük. Dolayısıyla pH'ın beş olması demek çözeltinin asidik olduğunu gösterir. Bazik demiş, yanlış. İkinci öncül yanlış, bir doğruydu. Yüzde biri, yüzde sıfır biri iyonlaşmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bizim elimizde on üzeri eksi iki molar asit vardı değil mi? Bunun on üzeri eksi beşi iyonlaştı. Ama bize neredekini soruyor? Yüzdekini. Yüzdeki ne kadar iyonlaşır? Buradan on üzeri eksi üç bölü on üzeri eksi ikiden bir bölü, e, sıfır virgül bir kalır. Yani sıfır biri iyonlaşmıştır. Öncülü de doğru olacak. Doğru cevabımız bir ve üç olur. Evet. Gelelim yirmi üçüncü sorumuza. Evet, bir sulu çözeltiler sorusu yine. Çözünürlük çarpım dengesiyle alakalı bir soru geldi karşımıza. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki demir hidroksit zayıf iyonlaşan, az iyonlaşan bir bazdır. Zayıf baz çünkü. Ne oldu? F artı iki artı iki tane O H eksi diye iyonlaşıyor. Şimdi F O H iki, bu nasıl okuyoruz? Demir iki hidroksit. Çözeltisi katısıyla dengedeymiş. O H iyon derişimi iki çarpı on üzeri eksi dörtmüş. Hemen buraya yazıyorum molaritesini. Buna göre aynı sıcaklıkta F O H'ın molar çözünürlüğü. Molar ne demekti? bir mol. bir molünün çözünürlüğü nedir diyor. ikide iki çarpı on üzeri eksi dört ise bir de on üzeri eksi dört olur. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru oldu.
K Ç Ç'sini sormuş. K Ç Ç nedir arkadaşlar? F artı iki iyon derişimi çarpı O H eksi birin karesi olacak. O H eksi iki çarpı on üzeri eksi dört değil mi? Bunun karesi çarpı F artı iki de birde olduğu için on üzeri eksi dört olacak. on üzeri eksi dört ile yaparsak ikinin karesi dört çarpı on üzeri eksi sekiz eksi dört de burası on üzeri eksi on iki olacak. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Kaba bir miktar hidroklorik asit gönderilirse. Şimdi arkadaşlar bence bu sorunun en önemli öncülü bu. Şimdi diyeceksiniz ki hocam F O H'la bir etkisi olmaz ki. Çünkü dengede H C L yok, F ve O H var. Burada şunu düşüneceğiz. Şimdi arkadaşlar hidroklorik asit bir asit mi? Evet. Sizin eklediğiniz asit bazın, baz ya burası. Bazın derişimi ne yapacak? Değiştirecek. Eklediğiniz asit buradaki O H'la tepkimeye girer. Bunu azaltır. Bu dengeye gelmek için çözünürlük bu tarafa kayar. Çözünürlük artar dolayısıyla. Burada azalır demiş. Yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki olacak. Evet. Yine bir elektrokimyada redoks denkleştirmesi ile ilgili bir soru var arkadaşlar karşımızda. Alüminyum elementer halde olduğu için yükü sıfırdır. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki. Buradan azot artı beş çıkar. Ürünlere bakalım. Buradaki üç alüminyumun üstünden gelmiştir. Burada eksi bir var. Burası eksi iki artı beş. Şuna bakalım. Bu artı bir değil mi? İyon yükü de artı bir. N O üçte eksi bir. Bu artı bir ise bu eksi üç olur. Toplam yükü eksi bir ise eksi ikidir. üç kere iki eksi iki, eksi altı, eksi bir olması için artı beş olması gerekiyor. Burası artı bir, burası eksi iki. Şimdi arkadaşlar denkleştirme sorularında ne yapıyoruz? Önce elektron, e, elementlerin yüklerini değiştirip değiştirmediğine bakıyoruz. Ben bakıyorum alüminyum sıfırmış, alüminyum artı üç olmuş. Azota bakıyorum, hayli yerde azot var. Azot artı beşmiş, azot eksi üçe düşmüş. Hocam niye değerlerini almıyoruz? Çünkü arkadaşlar diğerleri beni sonuca götürmeyecek. Eksi üç değiştiği için eksi üç alıyorum. Burada üç elektron vermiş. Burada arkadaşlar sekiz elektron almış. Dolayısıyla ne yapacağız burada? Alınan verilen elektron sayılarını eşitleyeceğiz ama ben her zaman tek sayıların eşitlenmesinden korktuğum için şöyle yapıyorum. Bunları eşitlerken bunu üç ile değil de arkadaş, şey sekiz ile değil de arkadaşlar iki katı olan on altı ile eşitliyorum. Bunu da iki katı olan altı ile eşitliyorum ki denkleşsin. Şimdi alüminyumun katsayısını on altı yazdım. Buradaki alüminyumun katsayısını da on altı yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra devam ediyorum. Diyor ki eksi üç olanı altı ile çarp diyor. Getirdim burayı altı ile çarptım. Burayı artı ile çarparsam arkadaşlar bunun katsayısı üç olur. Bunun katsayısı da otuz olur. Şimdi denkleştirmiş olduk tepkimemizi. Redoks tepkimesidir. Doğru. Zaten reaksiyona girenlerden bir tanesi elementse hiç düşünmeyin redoks tepkimesidir deyin. Doğru. H iki O'nun katsayısı on beştir demiş arkadaşlar. Katsayısını biz kaç bulduk? otuz bulduk. O yüzden yanlış olacak.
Ee, buradaki değerlikleri zaten eksi üç artı beş bulmuştuk. Doğru. Alüminyum elektron verdiği için yükseltgenmiş ama indirgendir. H N O üç elektron aldığı için indirgenmiş ama yükseltgen özellik gösterir. Doğru. Zaten yanlış cevabımız B seçeneği idi. Şimdi gelelim bir organik kimya sorusuna. Şimdi arkadaşlar bize üç tane, e, farklı bileşik verilmiş. Bir tanesi normal pentan, bir tanesi iki pentan, iki metil pentan, bir tanesi iki iki dimetil pentan. Dolayısıyla C, e, dördüncü öncül direkt zaten yanlış çıktı. Hegzan olamaz, pentan olacaktı. Dön, dördüncü öncülün olduğu yerleri eledim. Aynı şartlarda kaynama noktası. Arkadaşlar kaynama noktasında neye bakıyoruz? Karbon sayısına ve hidrojen sayısına. Eğer siz de sayarsanız zaten burada C beş H on iki olduğunu, burada C beş H on iki olduğunu, burada da C beş H on iki olduğunu göreceksiniz. Peki buradaki fark ne? Biri dallanmış, biri iki kez dallanmış, biri de normal. Biliyorsunuz ki dallanma arttıkça kaynama noktası düşer. Bu yüzden en küçük C'nin, sonra B'nin, sonra A'nın, yani birinci öncülümüz doğru çıktı. Kapalı formülleri aynı ama açık formülleri farklıysa biz buna izomer diyoruz. Evet arkadaşlar, hepsinin kapalı formülü aynı ama bunun adı normal pentan, bu izopentan, bu neopentan. Bakın isimleri farklı olduğu için izomerdir, doğru. Primer karbon atom sayıları dediği şey şu arkadaşlar. C H üç primer karbon. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. Burada üç tane var. Burada iki tane var. Dolayısıyla primer karbon sayıları eşit olmaz ve cevabımız bir ve iki olur. Evet, yirmi altıncı sorumuz yine bir organik kimya sorusu. A şıkkında verilen bileşiğin özel adı asetilen. Doymamış bir hidrokarbon arkadaşlar. Nedir? Doymamış. Neden? Çünkü yapısında iki tane pi bağı var. Bu, e, yine bir hegzan. İçerisinde iki tane alken grubu var. Yine doymamış. Bu da benzen arkadaşlar. Bu da doymamış hidrokarbondur. Dolayısıyla üçü de doymamış yapıdadır. Doğru. A, B alifatik. Nedir alifatik? İşte, e, içerisinde aromatik hidrokarbon içermeyen, yani benzen içermeyen. E, benzen bunların ikisinde de yok. Dolayısıyla alifatik. Burada benzen var. Bu da dolayısıyla aromatik oldu. Doğru. A ve B'nin pi sayıları. Arkadaşlar biliyorsunuz ki birinci bağlar sigma, ikinci bağlarsa pi bağıdır. Burada bir, iki tane pi var. Burada da üç bağ var ya, hani üç bağın bir tanesi sigma, iki tanesi pi. Dolayısıyla iki pi burada, iki pi de burada var. Eşit olduğu için tamam diyeceğiz. A maddesi asetilen olduğunu zaten sorunun başında söylemiştim.
B ve C izomerdir diyor. İzomer olamaz arkadaşlar. Neden olamaz? Çünkü burada üç pi bağı var. Burada iki pi bağı var. Bu yüzden yanlış olacak. Evet. Kimyada bakalım son sorumuza geldik arkadaşlar. Son sorumuzda yine Ö S Y M'nin çok sevdiği bir soru tarzı. Diyor ki yukarıda tabloda işte alkil grupları verilmiş. Bir karbon atomuna üç tane metil bağlamışım. Bir tane de izopropil bağlamışım. Yeni gelen maddenin I U P A C adını sormuş bize. Hemen yazalım arkadaşlar. Kolay bir soru. Önce izopropili alalım. Şuraya bir yazalım. C H üç, C H, burada C H üç var. İzopropil mi? Evet. Ne diyor? Bir karbon atomuna bir tane bağlayacağız. Ba- bu karbon atomu olsun. Bu karbon atomuna metil bağlıyoruz. Evet. Metillerimizi bağladık arkadaşlar. Şöyle görünsün. üç tane de metil bağladık. Şimdi sıra geldi bunların adlandırmasına. Adlandırmada ne yapıyoruz? Önce düz zinciri seçiyoruz. En uzun düz zincir bu mu? Evet. Sonra dallanmalara bakıyoruz. Dallanmanın olduğu karbona en küçük numara gelecek. Buradan gelsem sol taraftan bir, iki, ikide metil var. Bu taraftan gelsem bir, iki, ikide de metil var. E, o zaman fark etmez mi? Tabii ki fark eder. Buradan gelirsem ikinci karbonda bir dallanma var. Buradan gelirsem ikinci karbonda iki dallanma var. O yüzden biz ne yapacağız? Sağdan geleceğiz. bir, iki, üç ve dört diyeceğiz. Şimdi numaralandırmamızı yaptık. Dallanmalar kimler? Bu metil dallanmış, bu dallanmış, bir de bu dallanmış. Nerede bu metil? ikide yazdım. Bu metil nerede? Bu da ikide yazdım. Bu metil nerede? üçte. Bunu da yazdım. Kaç tane yazdım? bir, iki, üç. O zaman tri metil diyeceğim. Dallanmaları isimlendirdik. Gelelim şimdi düz zincirimize. Düz zincirimizin arkadaşlar bütandı. O zaman iki, iki, üç trimetil bütan diyoruz ve doğru cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, soru çözümümüzün sonuna geldik. Görüşmek üzere.